Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Hukuk Masası programından hepinize mutlu, huzurlu akşamlar diliyoruz sevgili seyirciler. Cuma akşamı. Cuma akşamı Hukuk Masası programı özel bir yayınımız var. Ee, yeni gelişmeler neler, onları paylaşacağız. Bu arada izine gidip dönenler var. İzine giderken e, yani yaklaşık bir milyon Türk'ün yaşadığı Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinden Türkiye'ye giden ve diğer eyaletlerden yeni yeni gidenler var. Nereye dönenler var. Dedik ki sizler bizler için çok değerlisiniz, önemlisiniz. Kendinize dikkat edin. Yollara dikkat edin. Efendim, sağlıklı gidin, sağlıklı gelin demiştik ama tabii üzücü haberler almaya devam ediyoruz. Yolda kaza yapanlar, hayatını kaybedenler var. Hani ben benzetiyorum ya, karette karette kaplumbağaları. Kumda doğuyorlar, denize ulaşana kadar ya kaplumbağa, şey, efendim kırlangıç martılar tarafından veya karıncalar tarafından belli bir şekillerde hayatlarını kaybediyorlar. Denize varanlar yaşayabiliyor. Bizim Avrupalı Türkler de altmış yılı aşkın süreden beri Türkiye'ye gidip gelirken hayatını kaybedenler çok sayıda insanımız var. Çok sayıda canımız var. Yine bir tanesi daha yeni gördüm. Analı kızlı takla atmış arabalar Bulgaristan'da yanarak hayatlarını kaybetmişler. Yazık, günah. Ee, o yüzden değerlisiniz, o yüzden önemlisiniz. Türkiye'dekiler için değerlisiniz. Oradaki esnaflar geldiniz diye bayram ediyorlar. Bu tür haberleri de görüyoruz, ediyoruz. Ama tabii bütün sıkıntıları da çekmeye devam ediyoruz. Yani Avrupalı Türklerin demek ki kaderi de bu. Çile çekmek. Çile bizler için ta geldiğimizden bu yana sıkıntılarla devam ediyor. Bu arada sevgili seyirciler, önemli gelişmeler var demiştik. Onları paylaşacağız. Ee, telefon hattımız her zaman olduğu gibi açık. İsminizi vermeden arayabilirsiniz. Sorularınız varsa cevaplandıracağız. Mehtap Hanım çünkü hattımızda. Ee, ihbar hattımıza da sorularınızı gönderebilirsiniz. YouTube'dan ve diğer sosyal medyadan Kanal Avrupa Hukuk Masası programını takip edebilirsiniz. Merhaba Mehtap Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeki Bey, iyi akşamlar. Ee, evet, kazalara biz de çok üzülüyoruz bu e, izin sırasında. E, gerçekten dikkatli gelsinler. Gerekirse bir gün erken yola çıksınlar, bir gün az Türkiye'de kalsınlar ama sağlıklı sıhhatli gidecekleri yere erişsinler.
Evet. Evet. Yani,
Hem ailelerini, hem sevdiklerini, hem sevenlerini üzmesinler. Bunu e, ilk olarak söyleyelim. Hani hayatta her şeyin bir çaresi var, bir tek ölümün yok.
evet.
E, bu nedenle bir sağlıklı sıhhatli gitmek için gerekli dikkati, özeni de göstermeye çalışsınlar diye biz de hani, dilimizin döndüğünce bir şey söyleyelim.
Evet.
Ama e, tekrar herhalde konumuza döneceğiz. Siz diyeceksiniz ki neler var Türkiye'de?
Hı hı. Evet.
E, Türkiye'de aslında birinci sırada Danimarka. Danimarka artık tespitleri yaptı. Oradaki Türk sayısı az olduğu için e, inanılmaz e, yakalamalar, inanılmaz vergi dairesinden mektuplar alıyor. Ve ilk soru, e, bu kadar param var, vergi alırım bir yana, sen bu parayı nereden buldun? Bu paranın kaynağı nedir? Kaynağını bana bildirmek zorundasın diyor. Kaynağını bildirmediği takdirde para miktarına göre ne yapacak? Gerçekten e, epeyce kişi yakalandı bu hafta ve geçen hafta. Epeyce kişi yakalandı. Bakalım neler olacak. Aynı şey Finlandiya'da sayı o kadar çok değil ama Danimarka gerçekten ard arda ard arda bana göre Danimarka Türkiye'nin gönderdiği finansal verileri tamamen göndermeye başlamış ve ardından da gayrimenkullerini aynen Almanya'da, aynen Belçika'da, Hollanda'da olduğu gibi hızla araştıracak.
Hı hı.
Ee, yani ben de merak ediyorum. Acaba hapis cezası uygulayacak mı ya da yakaladığı paranın, mal varlığının ne kadarını vergi olarak e, kesecek? Bunu da hep birlikte zaman içinde göreceğiz. Bu kötü haberlerden birincisiydi. Ama bizim e, tam ara verdiğimiz yayından birkaç gün sonra o kadar ilginç bir şey yaşandı ki Türkiye'de ilk defa yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili e, sahte sigortalılık yaptığınız diye Konak, e, pardon, Körfez e, Cumhuriyet Başsa, Başsavcılığı e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun şikayeti üzerine nitelikli dolandırıcılıktan dava açtı.
Hı hı.
Sadece sahte sigortalılık yaptınız diye.
Bu vatandaşı açtı.
Emekli, evet, evet. Yani ben hep şeyi söylüyordum hatırlarsanız, e, biz diyorduk ki hiçbir şekilde vatandaşa Türkiye pek dava açmaz.
Hı hı.
Ama açmayacak diye bir şey yok.
Evet.
Çünkü bu, e, yani kanunlarda bu yer alıyor.
Hı hı.
İsterse açar. Canı istedi ve Körfez Cumhuriyeti Başsavcılığında şu anda devam eden iki tane bu konuda dosya var.
Hı hı.
Hani bu anlamda e, çok çok önemli. E, şeyi sahte sigortalılık, yani sahte sigortalılık, vatandaşın sahtekarlığından bahsetmiyoruz aslında.
Hı hı.
Birinci sırada vatandaşı biz size sigortalıymış gibi gösteririz.
Hı hı.
Ee, bize sigortanın parasını da ver diye aracı olanlar ki bunlar Almanya'da e, ve diğer ülkelerde de ofis açmış bir takım kişiler de biliyoruz.
Duyuyoruz daha doğrusu, biliyoruz derken bir şey bildiğimizden değil, vatandaş bizi bilgilendirdiği için ta iki bin on beşlerden, iki bin on dörtlerden itibaren bu konuda e, fikrimiz var, bilgimiz var e, ve yapmayın diye yalvardığımız işlerdi. Ve ilk defa bu konuda dava açıldı. Emin olun ilçelerin, özellikle ilçe sosyal güvenlik kurumları e, bunun üzerine gidecek ve vatandaşın hem ödediği parayı geri alacak, S S K'dan emekliliği iptal ediyor. Yani bir vatandaş beş yüz lira, beş yüz bin lira ödüyor yeniden emekli olmak için.
Evet.
E, ek olarak aldığı maaşlarla birlikte iade ediyor ya faizleriyle.
Hı hı.
Üste de e, altmış altmış beş yaşında insanlar hapis cezası baskısı ile, hani bu korku değil artık, hakkında açılmış dava ile huzursuz oluyor, terbiye oluyor, rahatsız oluyor.
Hı hı.
Türkiye bunu zaten biliyordu. Biz bangır bangır bağırıyorduk. Diyorduk ki bazı kişiler bu vatandaşlara usulsüz işlem yaptırıyor. Ve bunu ekranlardan söylüyor. Biz sizi sigortalıymış gibi gösteririz. Bunu sosyal medyadan söylüyor. Bunu gözünüzün içine soka soka söylüyor. Aynı kişiyi e, gerçek olmayan, usulüne uygun olmayan iş yerlerinde sigortalıymış gibi gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir tek faaliyet göstermeyen, yani e, sahte olduğu bangır bangır bağıran iş yerleri vardı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun aslında bir de dönüp denetimi bu kadar gevşek bıraktığı için kendine dava açması lazım. Hani vatandaş bilmiyor, iyi niyetiyle, evet. E, hatırlarsanız o zamanlar Sosyal Güvenlik Kurumu'na giden vatandaşlara da ya sen git iki gün sigortalıymış gibi gözük diyen memurları vardı bu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun.
Vardı evet.
Hani bunu gözden kaçırarak,
Ba- bazı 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 medya kuruluşlarına çıkıp söylüyorlardı.
tabii, tabii ki yani bunu bir gözden kaçırmamak lazım. Tamam, yapılan işlem usulsüzse gereğini yapsınlar. Fakat yurt dışında vatan, vatandaşa bir de hapis cezası, kaygısı, korkusu, baskısı, altmış yaş, yani bu kişiler genelde altmış yaş civarı. Hani biri kalp krizi geçirse ölse bunun bedelini nasıl ödeyeceğiz?
Evet.
Çünkü gerçekten bilmiyor. Kanunları bilmemek mazeret sayılmaz. Ben o avukatlardan değilim ya bilmiyor falan diyecek değilim ama e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun da bildiği bir şeyler vardı. Neden bunu kendiniz gözünden kaçırıyor? Ta o zamanlar yakalasaydı bu iş yerleri belliydi. O zamanlar iptali yapsaydı o zaman
Göz göz yumdular özellikle diyelim, ben söyleyeyim. Özellikle göz yumdular, yapsınlar. Nasıl olsa biz bunları yakalarız, verdiğimiz parayı faiziyle geri alırız. Bunların ödedikleri paralar da bizim olmuş olur. Vatandaş ne zarar görürse görsün bizi ilgilendirmez düşüncesine gittiler.
ama niye yaptılar acaba? Birileri para kazansın diye mi yaptılar? Yani bunu da ben sorayım yani.
Evet yani. Ya bu başka, bunun bunun başka bir açıklaması var mı yani?
Neden yaptılar?
Bak bunu biz biliyorduk. Ee, bunu bazı kamu kurumları biliyordu.
Evet.
Ee, S G K zaten bilmek mecburiyetinde olan bir kurumdu. Bak vatandaşın yaptığını onaylamıyorum. Bambaşka bir şey ama e, tamam durduruyorsunuz, maaşları geri alıyorsunuz fakat vatandaşa ceza davasıyla da terbiye etmeyin.
Evet.
Uyuyamıyorlar, yazıktır günah.
Ya bu ayıp. Bu da çok büyük ayıp. Yani ayıbın üstüne bir ayıp.
Yani yasal hakkı kullanabilir, kanunlarımızda bu var.
Evet.
Fakat bugüne kadar kullanmadı. Canı istemediğinde kullanmıyor. E, sigortalı gösterene dava açmadım da dönüp vatandaşa dava açtım.
Evet.
Yani bunu sorgularım ben.
Bir şey okuyacağım Mehtap Hanım. Demin Hollanda'ya girdiniz. Hollanda'dan bizim bu işleri çok yakinen takip eden B J K rumuzlu ve bu kurumlarda çalışan ve e, devamlı da yorumlar yazan bir arkadaşımız var ki kimliğini bilmiyorum. Dedim ki ya görüşelim. Ama e, görüşmeyi tahmin etmiyorum çünkü o kurumda çalışıyor adam. Yazdığı yorum çok önemli. Yorum değil. Yani yazdıkları çok önemli. Paylaşayım mı?
Evet evet lütfen.
Zeki Bey, tatildeyim, kulağım çınladı, bir bakayım dedim. Burada beni hedef almışsınız, eyvallah, sorun değil ama yanlış kişiye salladınız. yirmi yıllık Hollanda'da devlet görevlisiyim. beş yıl U F F, on beşte sosyalde çalışıyorum. on beş yılda sosyalde çalışıyorum. Sizin dediğiniz araştırmaları ve o yüz otuz dokuz bin euro hesapları ben yapıyorum.
Hmm.
Eee... Mal varlığı araştırma konusunda hem sizle hem de Mehtap Hanım'la bilgime güvenerek sizinle Mehtap Hanım'la tartışırım. Hollanda konusunda ama diğer ülkelere karışmam. Siz istediğiniz kadar tedbir aldırın. Biz araştırmayı aldık mı? Bak. Aldık mı o iş bitmiştir. Çünkü şunu diyoruz, çok önemli. E-Devleti getir, sadece tapu kaydına gireceğiz. Sen bize açıp göstereceksin. Bu kadar göstermezse parayı durduruyoruz nokta demiş.
Hmm, sosyal yardım alanlar.
Evet, devam edeyim. Ee, mal varlığı araştırması, e, Hollanda maliyesi şu an başı belada. Bunun için devlet istifa etti. Belirli e, algoritmalarla araştırma yaptıkları için Hollanda'daki kurumlar şu an diken üstünde. Bir, bir böyle e, bir böyle ırkçılık hatası olmasın diye bir daha demiş. Son bilgi, e, dediğiniz mahkemede benim avukat meslektaşım benim yaptığım hesapları savunuyor demiş. Benim yaptığım hesap, yani vatandaş hakkında hesap yapıyor, benim hesapları avukat arkadaş savunuyor demiş. Ee, E-Devleti istiyoruz, göster diyorlar. Göstermezseniz yardımı keseceğiz diyorlar. Şimdi bu hukuki mi? Adam açıklamış.
Şimdi sosyal yardım alanda Türkiye'nin e, siyasi olarak tavır koymadığı sürece, bakın bu sosyal yardım alandan ben alırım diyor.
Evet. Evet.
Biz sosyal yardım almayanınkini de araştırıyorlar diyoruz. Sosyal yardım alanlarda biz zaten ta epeydir ne diyoruz Zeki Bey, hatırlıyor musunuz? Eğer e, imkanınız varsa şu sosyal yardımdan bir kurtulun.
Evet.
Ha, e, E-Devlet'ine getir dedi. E-Devleti'nden tapuyu göstermemenin bir yöntemini de buluruz. E, birkaç müvekkilim aradı beni.
Hı hı.
E, yurt dışında e, şey, E-Devleti'nden tapularıma giremiyorum dedi. Tabii bunu benim kontrol etmem mümkün değil. E, bunu bir vatandaşlarımız kontrol ederlerse, eğer Türkiye böyle bir güzellik yaptıysa şu anda ayakta alkışlayacağım.
Hı hı.
Ee, birkaç müvekkilim aradı. Ben yurt dışına gelince tapularımı göremiyorum dedi. Bu sadece yurt dışında sosyal yardım alan vatandaşlarımız buyurur. E-Devlet getir derlerse. Bizim e, Türkiye'den aslında tavsiyemiz buydu biliyorsunuz. E, şey, e, sinyal yurt dışına kapatın.
Dışa kapatın. Evet.
Tapusunu görünce ne olacak vatandaş? Versin avukatına, versin birine, o tapularını takip etsin.
Evet.
Çünkü orada eğer başka bir ülkeye, hani biz sosyal yardım alana e, getir götürmeyin dedik. Aynı fikirdeyim ya, yardımı kesiyorlar. Bu e, sadece Hollanda değil, aynısını Almanya'da yapıyor biliyorsunuz.
Evet.
Aynısını Belçika zaten davulla zurnayla yapıyor.
Evet, Almanya'da istiyor.
Bakarım diyor.
Hı hı.
Çünkü kapı gibi e, mahkeme kararları var elinde. Kamu zararının oluştuğu yerde ben e, usulüne uyku aykırı, kanuna aykırı, hukuka aykırı yolla edinilmiş delilleri kullanırım diyor.
Hı hı.
Bunu hep de diyoruz. Bunu biz yapsak, Türkiye yapsa, Avrupa Birliği, özellikle o beş ülke karşımıza dikilip bizim ne kadar vahşi, ne kadar kanun tanımaz, ne kadar hukuka, hukuka aykırı yaptığımız işlemler var, onları savunmak adına demiyorum. Ee, konusu ne olursa olsun hukuka aykırı yolla elde edilen delili kullanıyorlarsa bu olmaz. Yani bu sistemlerini, hukuku, hukuka inancını, ben şimdi Hollanda'da hukuka inancımı yitirdim.
Evet.
Ee, çok doğru söylüyor B J K Rumuzlu izleyicimiz. Çok doğru söylüyor. Şöyle, ben hazırladım, benim hesaplarımı avukat meslektaşım, büyük bir ihtimalle bunu e, devlette çalışan bir hukukçu söylüyor aslında bize.
Evet. Evet, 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 aynen öyle.
Ee, bana diyor, mahkemede de hukukçu bir meslektaşım benim yaptığım hesapları savunuyor. Yani diyor ki benim hesaplarım en nihayetinde mahkemeden de olduğu gibi geçecek.
Hı hı. Evet.
yüz elli bin lira yakalayacağım, yüz elli bin euro, yüz otuz bin eurosuna ceza keseceğim. Hadi bakalım.
iki yüz bin euro yakalayacağım. Yani para miktarlarını e, yüz ellinin yüz otuz olduğunu söylemeyelim de e, çok yüksek paranın yarısından fazla vergi aldıklarını, ceza aldıklarını biliyoruz.
Hı. Ne demiştik? Bu kurumlarda bizden birileri var çalışanlar. Bizi çok iyi tanıyorlar, bizi çok iyi biliyorlar. O yüzden kaçışımız yok, kaçarımız yok. Adam bizden birisi yani ve önemli bir yerde ve bu hesapları yapanım ben diyor yani.
Ya,
Bunu da söylüyor net bir şekilde.
yani aslında iyi niyetli olarak
Yani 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 gavurun kılıcını sallayıp ekmeğini yiyor. Adam haklı. Ben orada doyuyorum.
yok yok işini yapıyordur o ama aslında iyi niyetli olarak bizi e, vatandaşı uyarıyor.
Benim işim bu diyor ya. E iyi yapıyor evet. Evet. Evet.
Bakın diyor, bunu biz, ben biliyorum.
Evet.
Hesaplamaları yapan ekip içindeyim.
Evet.
Bunu da yine e, üst düzey e, bir görev de belli ki.
Evet.
Bunu diyor, işte hukukçular da savunuyor, mahkeme de bunu çıkaracak diyor. Ne desin adam başka?
Evet, e-devletinizi istiyoruz diyor yani. Vermezseniz zaten yardımı kesiyoruz diyor yani.
Aynen. Yani siz istediğinizi yapın sosyal yardım alanlarda, biz sosyal yardım alanlarda şey geldiğinde evet, e, sos-, yakalandıkları, daha doğrusu E-Devlet'ten aldıkları güne kadar, istendiği güne kadar belli tavsiyelerde bulunuyoruz.
Hı hı.
Ee, ama eğer E-Devlet isteniyor ve maaş durdurulacaksa o noktada başka bir şey daha yapılabilir, evet. Hani onlar tapumu görmek istiyor. Bizim hala beklentimiz şu yönde. Ee, onlar bize hukuksuz olarak benim vatandaşımdan E-Devlet'ini isteyip tapu görecekse, ki bunu Türkiye'den de bakabilir, o da bir çözüm değil aslında. Ee, Türkiye'den bu işi e, üç bin euro harcamaz da beş bin euro harcar.
Hı.
Dolayısıyla E-Devlet'i vermemek lazım. Onunla ilgili dava açan olduğumu bilmiyorum ama hiç kimsenin de bir dava süresince sosyal yardımsız yaşama şansı ve imkanı yok ne yazık ki. Hani gerçekten o sosyal yardıma ihtiyaç duyan biri ise o olmadan da onu yaşama, onu ıı, bekleme şansı yok. Dolayısıyla yakalandığınız E-Devletinizi getirin dendiğindeki bunu Hollanda yapıyor. Ama gerçekten bir devlet ciddiyetine de uyacak bir durum değil. Hollanda açısından da bir ciddiyeti bu.
Almanya da istiyor zaten. Almanya da istiyor artık e-devletini.
Almanya'da istiyor, Belçika'da istiyor, e, Danimarka'da istiyor.
Evet.
Yani e, İngiltere'den öyle bir bomba gelecek ki son dönemde yavaş yavaş gelin diye mektuplar gelmeye başlamış. Orada da sanırım İngiltere ile ilgili de hani arka arkaya arkaya onlarca, yüzlerce, binlerce duyacağız. Sadece veri topluyorlar. Hala bizim vatandaşımız bankadan yakalandığını, yani yakalanma ihtimali yüksek olduğu halde tapuları ile ilgili tedbir almıyorlar. Bankaları ile ilgili e, istenme ihtimaline karşı bir tedbir almıyorlar. Hani hep bir eksikle, hep bir e, sorunla, hep bir e, problemle karşılaşmaz anını bekliyorlar.
Hı.
Ne zaman yakalandılar? E, diyorlar ki ya dükkan senin, ne istiyorsan verelim ama beni kurtar. Ya sen yakalandın artık paradan.
Onunla ilgili esnetebiliriz Türkiye, ha, Türkiye'den bir takım e, çare bulursak. Cezanı yavaşlatabiliriz. Ola ki hapis cezası almana engel olmaya çalışırız. Fakat hani şey zannediyorlar, e, işte gayrimenkul sattım derim, e, hani Türkiye'yi Muz Cumhuriyeti zannediyorlar, öyle muamele ediyorlar. Fakat e, Avrupa ülkeleri veya diğer yüz otuz yedi ülke bizim Muz Cumhuriyeti olmadığımızı biliyor. Yönetimle ilgili eleştiriler bambaşka şeydir. Fakat bizim de bir tapu sistemimiz, bir bankacılık sistemimiz var. Dünyada kabul görüyor. Hani tapuları e, can isteyen bizim tapumuzu almıyor biliyorsunuz.
Evet.
El koyamıyor. Kanunlara e, göre alınıyor. Hani uyduruk yurt dışından da birileri bir şey icat ediyor. Bu arada bazı mali müşavirlerin paralarınızı bir e, anonim şirket kurar, oraya yatırırsanız yakalanmazsınız gibi Türkiye'den oturduğu yerden icat çıkardığına tanık oluyorum son dönemde. Bu hafta dört tane duydum. Benim mali müşavirim dedi ki, e ne dedi? Anonim şirket kurarsanız e, orada adınız değil payınız var. E çok güzel, isterseniz borsaya girelim, borsada bildiriliyor. Bir ticari şirkette sermayem varsa e, bunu devlet biliyor. Zaten devlet yabancı e, işte e, yurt dışı muhkeme biriyle ilgili, şirketlerle de ilgili hele ki iki yüz elli bin euroyu geçen sermayeleri de bildirecek. Yani insanlar oturduğu yerden belki bir iş yaptığını, ya yardım ettiğini ya da kendine bir iş alanı e, çıkardığını düşünüyorlar ama e, anonim şirket falan bu işi kurtarmaz. Bununla ilgili belki belki başka çareler bulunabilir. Belki kooperatif demiştik ama orada da devletin kurulmasını kapanmasını kolaylaştırıcı bir şeyleri düşünmesi, değerlendirmesi ve ona göre bir kanun çıkarması gerekir demiştik hatırlarsanız.
Evet. Evet demiştik.
E, bunu mutlaka hani devletin de bizi duyduğunu düşünüyorum. Mutlak surette Türkiye'den bu para çıkmasın diye e, işte ya da yastık altına girmesin diye bir inceleme, araştırma yapacaktır belki ama e, biliyoruz ki bir takım tedbirler almaya da çalışıyor ama e, karşımızdaki e, güç çok büyük.
Evet.
Şeytan çok büyük diyelim. Çünkü Türkiye'nin işleyişini biliyor. Türkiye'de kimi kullanarak, kim üzerinden, hangi yöntemle bankası olsun, mal varlığı olsun bunları araştıracağını biliyor. <clears throat> Bunlar üzerinden de Bir takım e, tedbirleri, daha doğrusu girişimleri Türkiye'den önce bulunuyor. Türkiye, aa bunu da yaptılar diyor. Hatta e, hatırlarsanız e, Fatih Bey, Dış Türkler e, ve Akraba Topluluklar Bey'in çok müşaviri, çok da severim, sayarım kendisini. Hani yaptığı işe de saygı duyarım. Gerçekten çok canla başla çalışıyor özellikle yurt dışındaki vatandaşlarımız açısından.
Evet.
Ama e, diyor ki biz onlara ancak aynen şey dediğim. Evet haklısınız, usulsüzlüğü desteklemiyoruz ama hukuka aykırı yol, yöntemlerle benim ülkemden bu verileri alamazsınız diyorum. Ha, tapularla ilgili bir takım tedbir almaya çalışıyoruz. Adamlar sadece tapu dairesinden almıyorlar E, gayrimenkullere ilişkin verileri. E, yani resmi makamlar artık dediler ki biz e, yurt dışı makamlarının gizlice usulüne aykırı olarak Türkiye'den tapu kayıtlarının alındığını, kullanıldığını, yurt dışına aktarıldığını biliyoruz. Engel olmak için çaba harcıyoruz. Hatta yurt dışı makamlarına dedik ki siz bunu bu yöntemle almayın. Hani bizim iki bin on üç on dörtten itibaren dediğimizi, iki bin on yediden beri çığlık attığımızı artık devletin kendisi söylüyor.
Hı hı.
Ee, hani burada vatandaşın birazcık da mesela yaz tatilindeyiz. Özellikle şu anda tatile gelenler var. Özellikle de emekli grubumuz geliyor. Yani yurt dışı emeklilerimiz geliyor. Bizim onlara e, tavsiyemiz bir, banka, banka ile ilgili tedbir alama, alabilir miyiz? Kısmen alabiliriz.
Ama hala şunu söylüyorlar bankacılar vatandaşa, e, biliyorsun.
Belki.
E, biz bilgilerinizi kesinlikle paylaşmıyoruz. Çünkü e, sizin kişisel verileriniz bunlar. Yani bunu söyleyen bir bankacı nasıl bir bankacı olabilir ya? Ya bu uluslararası bilgi alışverişinden ya haberi yok, ya da vatandaş parasını çekmesin, bizde kalsın para diye vatandaşı kandırır ve vatandaş buna inanıyor. Bana da soruyor ya bankalar işte e, oraya bir imza atarsan gönderirsen senin bilgilerini paylaşmıyormuş diyorlar hala. Düşünebiliyor musun?
E, bu bankacı nasıl bir bankacı biliyor musunuz? E, bankasına karşı, çalıştığı şirkete karşı e, görevini sınırsız yerine getiren bir bankacı. Çünkü bankacının işine, bankacının birinci işi e, bankasını korumak, bankasında mevduat tutmak, bankasından kredi çekmek, e, bankasındaki bir parayı başka bankaya aktartmamak, yani bankayı kâra sokmak.
Evet.
E, şimdi bankacı ne diyor? Biz vermeyiz. Aslında kısmen doğru söylüyor. Biz vermeyiz, kanuna aykırı olarak vermeyiz diyor. Halbuki kişisel verilerin e, korunması kanunu başka bir kanun maddesi, yani e, otomatik bilgi paylaşımını düzenleyen kanun maddesi, ben alırım diyen bir kanun maddesi, uluslararası sözleşme. Yasal olduğu için veriyoruz der. Bunu bilmediğinden
Hem o, hem o banka memuru vermiyor zaten. Ona soran da yok.
Ya o memura soran da yok zaten.
Aa, bunu genel müdürlük, tabii, tabii, genel müdürlük e, kapsamında veriliyor.
Evet. Evet.
Aslında kimin ve kimin verildiğini de bence şubeler biliyor, bilmiyoruz deyip, böyle bir şey yok deyip vatandaşı gönderiyorlar. Neden? Vatandaş parasını çekmesin diye. Vatandaş e, işte kendini bankada zorda bırak, yani vatandaşı değil de bankaya karşı memur kendini zorda bırakmamak için onun aldığı talimat da o yöndedir.
Evet.
Sen o mevduatı elinde tutacaksın.
Evet.
Sana işte bankalara, şubelere, memurlara şöyle bir e, veri gönderiliyor. İşte beş yüz tane emekli, ne bileyim on trilyon Türk lirası, üç trilyon euro senin şubene lazım. Yoksa müdürü görevden alıyor, memura başarısızsın diyor. Yani son dönemde banka çalışanlarının da özellikle bu konuda inanılmaz sıkıntıları var. Dolayısıyla bırakın kapıya gelen müşteriye babasını <laughs> bile yalan söyler işte işinde kalabilmek için. Yani bu anlamda o görevini yapıyor. Bankacıları vatandaşa karşı sorumlu değiller. Asıl olarak bankalarına karşı sorumlular. Vatandaşın parasını çalmamaya, işte e, usulüne uygun olmaya, kanuna aykırı konuşmamaya, e, işte ben sana yüzde on faiz veririm gibi üfürmemeye sorumlular. Dolayısıyla bankacıların e, sözüne itibar etmemeyi ben iki bin on yediden beri söyledim vatandaşa.
Etmesinler zaten. Yok böyle bir şeye, inanmasınlar.
Yani vatandaşın çıkarı ile bankacı, bankadaki memurun çıkarı çelişiyor. Neden? Biri parayı tutacak, öbürü de parasını koruyacak. Parasını korumak için gereğini yaptığında bankadaki memurun görevini aksatmış oluyor. Çünkü orada başka başka kişiye göre tedbirler değişiyor. Örneğin bireysel emekli hala aradan dört beş yıl, beş yıl geçti. Hala tam beş yıl geçti, beş yıl da geçtik. Hala bireysel emekliliği bildirmiyoruz. Neden bildirmiyorsunuz? Finansal veri. E, devlet yetkilileri diyor ki bireysel emeklilik de verilebilir. Onu da üstü kapalı yeni söylüyorlar.
Hayır ama para hareketliliği olan her şeyi bildiriyorlar. Yani nasıl yani?
Orada gelir var. Şimdi ben bireysel emeklilik için, hayat sigortası için bir yere para yatırırsam eğer, benim paramı o finans kurumu, e, paramın bir kısmını on yıl sonra beni emekli edecek diye yok o fonu alıyor, Eurobond'a yatırıyor, ne bileyim e, devlet tahvili alıyor, bir şey yapıyor.
Evet.
Çünkü bana bir şey taahhütte bulunuyor ya, senin paran şu kadar artacak diyor.
Hı.
Benim param aslında orada kâr ediyor.
İşletiliyor.
E, ha, orada benim bir kâr payım var. Erken çekersem sözleşme gereği yüzde ellisini çekerim, yüzde ellisini, yüzde yirmisini çektiğim yıla göre yüzde yüzünü. Ama orada hali hazırda benim bir kâr payım var, benim bir faiz alacağım var. E, bireysel emeklilik buna tabi değil demek vatandaşı yanlış yönlendirmek. Çünkü e, bireysel emekliliği devlet de çok arzuluyor.
E, o arzuladığı için e, bir de düşünün, her yıl yatırıyorsunuz ya aylık ya da yıllık on yıl o finans kurumunun işlettiği, sermaye ettiği bir parayı veriyorsunuz. Dünyanın her yerinde en az on yıl. Dolayısıyla bunu herhangi bir bankacı, ha evet ya bu da finansal veri paylaşımına tabi, ben bunu size söyleyeyim de siz bildiğinizi yapın diyemez.
Evet.
E, dikkat ederseniz son dönemde neyle karşılaşıyoruz? Sayın müşterimiz, yaptığımız konuşmalar kayıt altında.
Kayıt altı.
E, şimdi e, oradaki memur bizimle konuşurken kayıt altındadır. Yani üstleri izliyor, sen vatandaşa bankayı zarar uğratacak cümleyi nasıl kurarsın diyecek.
Evet.
Yani dolayısıyla bunları vatandaşın kendi dikkat etmesi, e, kendi kendini korumaya alması lazım.
Peki bu yoklama şeyine geleceğim de Mehtap Hanım.
Birinci,
Ee, izine gittiler geldiler ya, onlar hala yoklama belgesinin e, ciddiyetinin farkında değiller. Ee, bu işte sigortadan, demin söylediğiniz sahte sigorta meselesinden kendilerine ceza davası.
onu zaten birazdan herhalde reklam arasından sonra o hem yoklama belgesini hem sahte sigortalılığı <coughs> hem sigortalılık iptalindeki zorunlu davaları, hukuk davalarını bir anlatalım.
Evet. Evet.
Sonra da e, finansal verilerle ilgili nasıl e, durumlarını öğrenebilirler ve gayrimenkullerle ilgili de hangi tedbirleri almak zorundalar?
Evet.
Bunları bir bilmeleri lazım. Çünkü ikisinden birden yakalanmak, Türkiye S G K için hapis cezasına dava açtıysa emin olun Avrupa davulla zurna, Fransa zaten her şeye dava açıyor ve hapis cezasını da uyguluyor.
Evet. Hı hı. Evet. Reklam arası vereyim ben. Dediğimiz konuları reklam arasından sonra tekrar konuşalım.
Peki.
Evet sevgili seyirciler, program devam ediyor. İhbar hattına sorularınız varsa gönderebilirsiniz. Telefonla da programa bağlanabilirsiniz sorularınız varsa. Şimdi kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.